En iyi yemekler. Var mısın?
Hadi. Sen de benim zevkim çok farklı ki ama. Hiçbir zaman ortak noktada.
Tur 64 mü diyoruz? Ne diyoruz?
64 çok uzun olur canım. Bir saatimizi alır.
32.
32 yapalım.
Bundan sonra oyuna geçeceğim aynen. Bu ne oğlum, böyle direkt ilk sorudan gelir mi lan?
Kanka sen mesela burada sağsın, anladın mı? Ama ben solum burada.
Vallahi kardeş herkes kendi fikrini söylesin. Sen ne diyorsun?
Sen de ben ortak noktada paylaşmak, <laughs> ortak noktada buluşmak zorundayız bir şekilde.
Tamam, ben yaprak dönerciyim baba.
E.
Yaprak döner köküne kadar. Beyti meyti hikaye.
Bak sadece dümdüz yaprak döner mi?
Evet.
Dümdüz. Hiçbir şey yok.
Pilav üstü.
Pilav üstüyse yaprak döner o zaman.
Pilav üstü oğlum, Allah Allah. Yanına ne koyacağım?
Hayır bak orada sade yaprak döner diyor. Mert yanına ne koyacağımı karışamazsın diye bir şey yok.
Yanına ne koyacağımı karışamazsın oğlum. Burada yufka koymuş amına koyayım.
Hayır kanka gördüğünü yiyeceksin.
Lavaş koymuş.
Hayır. O gördüğün.
Ben de pilav üstü yemek istiyorum.
Gördüğünü yiyeceksin. O kadar. Resimde gözüken.
Tamam, sade mi o zaman? Sade ise beyti derim amına koyayım diye.
Aynen resimde gözüken. Ha beyti kanka. Resimde gözükeni şey yapıyorsun.
Sade ise beyti derim baba. Pilav üstü ise döner.
Tamam. Pilav üstüyse ben de döner zaten.
Yo, dürüm döner de olur. Oğlum zaten bu beytin dürüm beyti, Adana beyti.
He.
Yani beyti.
Beyti.
Ben dönerciydim. Curry. Yani burada tartışmaya gerek var mı?
Kanka köre ne bil. Urfa kebap.
Baba Urfa kebap parçalar atar yani köküne kadar.
<laughs> Sağ görmedim bile.
Direkt Urfa kebabı tıkla geç. Burada karşı fikir veren var mı?
Bu arada soldakini yapabiliriz.
Ne bu, köri soslu tavuk mu?
Kaydettik onu. Ne?
Yapar mıyım sence ben yemek yayında?
Niye yapmıyorsun?
Yapmam oğlum, köri soslu tavuk ne? Ben zaten normalde yemeği sevmiyorum.
Oğlum çok güzel gözüküyor.
Urfa kebap.
Urfa kebap.
Urfa kebap. Onu parçalarım. Şinitsel saç kavurma. Aa bak burası karışır. Şimdi saç kavurmayı çok severim ama az önce biraz et ağırlıklı şeyler seçtik. Şimdi saç kavurmayı da çok güzel yersin. Böyle sulu sulu domatesin suyu birikip
Ben mesela burada yorum yapamam. Ben çünkü saç kavurmayı hiç sevmiyorum.
bassam hani harbi onu çok iyi parçalarım. Şinitsel de çok güzeldir. Yanına ketçabını mayonezini asılırsan şinitsel de çok güzel olur. Ama
Bana şinitsel kahvaltılık geliyor, anladın mı? Bak saç kavurma yemek şinitsel kahvaltıda yandan yiyeceğim bir şey.
evet ben de bir şey söyleyeyim mi? Bana ikisini getirse ben direkt saç kavurmayı seçerim.
He.
Baba o domatesin suyuna banacağım banacağım. Lüp yapıp oğlum saç kavurma mı yapsak?
<laughs>
Saç kavurma derim. Somon kokoreç. Direkt kokoreç.
Kokoreç kanka. Ben balık hiç hayatımda hiç balık yemedim.
Somon yani yenir eyvallah ama bana somon hep böyle bir sağlıklı hayat. İşte ne bileyim diyet. Ondan sonra ne bileyim işte ben bugün biraz güzel besleneyim falan. Bana hep bu tarz şeylerde somon geliyor aklıma.
Hmm.
O yüzden ben kokoreç diyorum köküne kadar.
Her türlü kokoreç.
Direkt köküne kadar kokoreç. Chat de bizimle aynı fikirde. Köfte mi fırında tavuk mu?
Köfte kanka. Hani fırında
Fırında tavuk.
tavuğu güzelleştiren o yanındaki domatesle patatesi köfte direkt güzel mesela, anladın mı?
Evet köfte, ben de köfteciyim burada ya. Chat ne diyor? Herkes köfte diyor baba. Ben de köfteciyim. Harbiden köfteciyim. Tavuk güzeldir ama fırında tavuk değil.
Kanat çıksaydı direkt kanat derdim mesela. Adana kebap mı pizza?
Adana kebabı.
O pizza.
Kanka Adana kebap be.
Baba pizza parçalar. Urfa var zaten. Ben Urfa varken Adana'yı koymam.
Tamam Urfa var diye Adana'yı koymuyorsun.
İkisi de güzel.
Sıkıntı yok. Ama bu ikisinden birisini yiyecek olsam soldaki mesela.
İkisi de güzel ama ben her türlü pizzayı seçerim şu an. Ben ikisinden birini yiyecek olsam ben de Adana kebabı seçebilirim ama Urfa'yı seçtiğim için her türlü pizzadan ilerliyorum.
Ha, Urfa'yı seçtiğin için o zaman pizza sıkıntı yok.
Pizza da güzel gider yani.
Kanka pizzanın da harbi güzelleri var.
Urfa seçtik zaten, Adana ile Urfa çok benzer yani.
Bak soldaki çok güzel. Sen soldakini hiç yedin mi? Bana onu söyle.
Yedim de yemem.
Kanka ben soldakine bayılıyorum.
Bana kimse kızarmış karnabahar yediremez. Ben nuggetçiyim arkadaş.
Hani kızarmış karnabahar, sarımsaklı yoğurt.
Güzel olur.
Of.
Güzel olur.
Hani mükemmel.
Harbiden güzel olur. Yenir. Ama nugget baba. Yani o ketçabını mayonezini koyup o nugget'ı yedim mi benim için yanına bir de turşu.
E tamam. İkisi de okey benim için. Şu an bozmuyor beni nugget seçimi.
Ben sebze sevmiyorum. Bugün mesela hiç sebze yemedim.
Ama kızarmış karnabahar sebze olmuyor anladın mı artık? Hani fastfood boyutuna geçiyor bence o.
Tercih etmiyorum. Nugget diyorum. Çarşaflı.
Çarşaflı ne la?
Aa, çarşaflı da bu şey sosislerin üstüne, kumrunun üstüne kaşar eritiyorlar da ben sushiciyim arkadaşlar. Ben sushiciyim burada.
Arkadaşlar yorum belirtemiyorum şu an.
Her türlü sushi parçalar yani.
Soldakini yememeniz lazım.
Şimdi burada neden sushi diyorum?
<laughs> Sağdaki.
Bir kere sınır yok. Sushi'ye burada gay yazan bir tane sik kafası gördüm mesela. Bu tamamen sizin aptallığınız ve cahilliğinizden dolayı. Pilav üstü kavurma yiyor musun kardeşim?
Bugün aynı konuşmayı arabada <laughs> yaptık.
Aynısını dedi bugün arabada aynı muhabbeti yaptım. Pilav üstü kavurma yemiyor musun? Yanında salata yemiyor musun? Bir farkı yok.
Kanka sushi millet niye tercih etmiyor biliyor musun?
Niye tercih etmiyor?
Şey zannediyor.
Tamamen ön yargılarından dolayı tercih etmiyorlar.
Bak ben de ön yargımdan hani çiğ balık artı hani çiğ balık hani bak benim tek ön yargım o çiğ balık hani o hissiyat deniz ürünü o deniz ürünü kokusu beni rahatsız ediyor anladın mı?
Çiğ balık olmak zorunda değil oğlum, öyle bir dünya yok. Tamam oğlum, çiğ olmayan bir sürü sushi var. Karides seviyor musunuz arkadaşlar?
Onun dışında hiç denemedim yani sushi'yi.
Karides. Güveçte bir karides hayal edin şöyle güzel. Karides sevmiyor musunuz?
Bak California Roll denedim ben bir. Yengeçliymiş o da. Deniz kokuyordu bildiğin hiç sarmadı.
Bak benim yediğim, bak en sevdiğim sushi şu an mesela Ebiten Crispy Roll.
Ne var mesela bunda?
Baba şuna bir bak ya. Şu yenmez mi ya? Bekle. Ya tam benim istediğim bu değil de hani böyle göstereyim size. Bak şöyle düşün Johnny, tamam mı? İçinde karides var. Ondan sonra salata malzemeleri, trüflü mayonez. Üstüne de çıtır patates kızartması. İç bu da pilav. Böyle bir güzellik olamaz yani. Bunu patlatırım. Harbiden patlatırım.
Hiç denemedim bir şey diyemeyeceğim o yüzden.
Mükemmel gider. O yüzden her türlü sushi derim. Siz bu arada harbiden ön yargılısınız. Yani sushi, neli sushi? Bir sürü seçeneği var. Burada bas geç.
Sushi demeyen cahil.
Kanka soldaki varken sağda bak harbi.
Oy. Ama burada tantuni, canım da tantuni, acıktım biliyor musun şimdi?
<laughs>
Tantuni paket yaptırdım, bir gömeceğim oyuna geçmeden. Arkadaşlar dolma.
Dolma da güzeldir ama tantuni varken dolma seçilmez yani.
Dolma güzeldir eyvallah. Dolmayı severim. Ama dolmayı ne zaman seversiniz biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle bir 25 yaşınızı geçin, bir 30 yaşınızı geçin. Ondan sonra o dolmayı yemek isteyeceksiniz. Ama şu an erken. O yüzden tantuni.
Domates dolması yedin mi sen?
Ne?
Domates dolması.
O da güzel oluyor. Kaşarlı maşarlı kıymalı.
Kanka domates dolması olsaydı şu an tantuniden tercih değişebilirdi yani.
O da çok güzel oluyor. Onu ben de seviyorum. O da güzel oluyor. O yüzden tantuni. Kavurma patlıcan kızartması da yani kavurmanın yanında bir dakika duramaz.
Yani. Ne?
Direkt kavurma.
Kavurma hiç yemem normalde ama kavurmayı tercih ederim burada.
O kavurma hatta bak Kurban Bayramı et daha hayvandan yeni çıkmış, o kıtır kıtır sert sert yiyeceksin. Onu yalandan baban sana övdürmeye çalışacak veya işte büyükler, onu övmeye çalışacaksın.
İyi.
O kavurma. Bol yağlı, kuyruk yağlı. Antrikot mu kalamar mı? Aa, baba ben kalamar.
İkisini de yemedim kanka. <laughs> Bir şey diyemeyeceğim.
Et çok seçtik. Antrikot da çok severim ama kalamar da.
Ama kalamarı harbi bak bu kadarımı <laughs> bu kadarımı
Kelebe, kelebe. <laughs> Karar.
<laughs> bunu sağdakini yemek istiyorum böyle.
Vallahi arkadaşlar, et çok seçtik. Şu an eleye eleye gidiyorum. Tabii ki de karşıma antrikot çıksa, kalamar çıksa antrikotu tercih edebilirim. Ama kalamarı bu listeden elemek istemiyorum. Kalamar mükemmel bir şeydir. Harbi çok güzel.
Ya yanında sosuyla mosuyla felaket güzel.
Sosuna mosuna bana bana bunu abi limonunu da dökeceksin.
Harbi eşlikçileri çok güzel.
Yanında da yeşilliğini de alacaksın. Yanına da bir kola.
Kanka her türlü ha. Gerek yok. Aynen öyle.
Yorum yok bunlara. Nohutlu tavuk pilavı. Ananı avradını, bu gelmemeliydi ya.
Kanka ikisi de çok güzel.
İkisini de çok seviyorum.
İkisi de ayrı ayrı zamanlarda çok güzel gidiyor ama kumru çok daha iyi, anladın mı?
Ama baba kumru. Kumru tokatlar. Kumru harbiden bak sağdan geçer soldan geçer, arkasına bakmaz.
Bak şu porsiyonda her türlü kumru çok daha ilerletir.
Her türlü bak turşuları murşuları da dizmiş.
Her türlü.
Bu has kumru olmasa bile ben bu
Ağzım sulandı amına koyayım. <laughs>
fakir kumrusunu da çok severim yani. Mükemmel gider. En çok bu etlikte bir yiyorduk 5 liraya.
Ben yemedim. Sağdakini tercih ederim yoğurtla birlikte.
Pilavı çok severim. Pilav hani benim ömrümde ne çıkarmak istemezsin desem pilav derim. Harbiden her önümde bir pilav atarım. Ama baba pirzolanın tadı ayrı ya. Şöyle güzel bir pirzola olacak, kuzu pirzola. Yumuşak olacak. Onu böyle pişirmeyi bilecek adam. Harbiden pişirmeyi bilmeyen bir adam yaparsa bu katır katır olur, yenmez. Ama bunu tam böyle yumuşak yaparsa direkt pirzolayı paketlerim ya. Pilavı sade de yerim. Uf, direkt içli köfte, gözüm kapalı.
Soldaki kanka direkt direkt direkt. Benim için
Patlıcan dolmasını da çok severim. Hatta böyle ekşili patlıcan dolmasının hayranıyım. Ama evde anne yapımı değil. Bunu özel yapan ustalar oluyor. Ekşili falan çok güzel oluyor. Ama maalesef içli köfte benim çocukluğumdan beri en sevdiğim şeydir.
bak şu görünümün hepsini yerim. Çok rahat bak.
Ve hep hayalim şöyle bir içli köfte tabağı gelsin onu yiyeyim.
Hani şu tabağın hepsini çok rahat yerim.
Ama bir şey diyeceğim. Kızarmış mı haşlama mı?
Kızarmışını da yerim, haşlamasını da yerim.
Ben de.
Hiç fark etmiyor yani.
Ama bence kızarmışı daha iyi.
Ama kızarmışı daha iyi.
Kızarmışı çok daha iyi.
Bak haşlanmışı nasıl iyi biliyor musun?
Haşlama da çok.
Haşlamanın üzerine bolca tereyağı dökeceksin böyle var ya of.
O da çok güzel, o da mükemmel oluyor. Hatta işçi köftenin baba bir adam önce kızartıyor. Yok önce haşlıyor. Ondan sonra fırında ızgara yapıyor.
Çok o da güzel oluyor bak. O da güzel oluyor.
O asıl onu yiyeceksin işte.
Ama haşlamanın üzerine %100 bolca tereyağı lazım.
Hayda.
Kanka soldaki ya. Hani hangi hamburger bak. Homemade hamburgerler kokoreç her türlü basar yani.
Yani ne olursa olsun evet. Şimdi kokoreçi çok severim. Kokoreçin yani hayranıyım. Ama hamburger ne olursa olsun kokoreçe saplıyor. Yani bir şekilde.
Zincir ürünü olarak düşünmeyin bir daha hamburgeri bak. Hani bazı hamburgerler var çok güzel oluyor.
Tabi tabi öyle baba fastfood falan yemeyeceksin ya. Bayağı homemade güzel. Bizim burada 100 burger var reklam.
Hı hı.
Bir yapıyor.
Çok güzel oluyor cidden.
O yüzden hamburger. Sushi mi içli köfte?
Kanka içli köfte, içli köfte.
<laughs> Burada ben de içli köfte. Sushi de bir yere kadar ama ya şimdi içli köfte benim çocukluğumun şeyi dediğim gibi. Ben cevizli olacak.
Cevizli olacak bir de içi.
Cevizi sevmiyor millet lan.
Oo.
Ben çok seviyorum cevizi ya.
Kanka ben çok kıtır kıtır oluyor ya acayip hoşuma gidiyor.
Kıtır kıtır harbi. Ben salatada falan da cevizi.
He.
Ben cevizi çok seviyorum ya. Ama tek yemem cevizi. Böyle bir şeylerin içinde mükemmel oluyor.
Aynen. Cevizi tek yiyince acı ağzın yara gibi oluyor.
Evet o güzel olmuyor ama içli köfte çok iyi Johnny.
Aynen.
İçli köfte harbi söylüyorum, her restorana gittiğimde sorarım. Var mı diye. Köfte mi beyti mi?
Kanka beyti köfteli salça zaten yani.
Beyti saplayacak geçer. Yani bence her türlü beyti saplar geçer çünkü ekstrası var yani, anladın mı?
Bence sağdaki. He. Hı hı.
Bu da zaten kebaptan yapılır, dönerden yapılır. E bir de sosu yoğurdu var, her türlü beyti geçer. Burada başka şansı yok. Tantuni.
Tantuni her türlü saplar aynen öyle.
Gözüm kapalı tantuni derim. Tantuni mükemmel bir şey. Cep düşmanı ama çok iyi. 3 tane tantuni yedik, ne kadar tuttu bugün? 650 lira tuttu. 3 tantuni ne demek lan 650 lira?
650 lira tuttu. 3 tane tantuni. Bak bir de hani tantuninin boyutu bu <laughs>
Sikiyorlar ya. <laughs> Sikiyorlar oğlum bizi ya. Ben sana şimdi öyle bir masraf yok oğlum ya.
Kanka iki parmakla tantuninin boyutu.
Şöyle bir tantuni ya.
He. Hani yemek isteyeyim harbiden bak. Beni geçin siz yemek isteyin en az 4 tane atarsınız bak.
Vallahi atarsın ya. Kavurma mı Urfa kebabı mı? Baba kavurma ya.
Kanka.
Meşhur kavurmacı var bizim burada.
Kavurmanın tadını bir şey bilmediğim için söyleyemiyorum.
Bir kavurma yapıyor yani. Ama kebabı da çok severim ya. Pilav üstü kavurma yapabiliyoruz mu?
Yok kanka gördüğünü yiyeceksin. <laughs> Şu porsiyon gelecek önüne.
Direkt bu ikisi mi geliyor?
Bu ikisi geliyor önüne.
Baba bu ikisi geliyorsa kavurmayı tercih ederim. Şimdi şöyle sacda yapılmış bir kavurma.
Yani.
Ona banacağım, banacağım, banacağım. Elimle yemeyeceğim herhalde bunu, gözüküyor böyle diye.
Hmm. Yo yo.
Bir yufka mufka verirler.
Aynen.
Kavurma derim ben ya. Kebabı da çok severim ama maalesef kavurma. Saç kavurma mı çıtır tavuk mu?
Kavurma zaten var bir tane. Bence çıtır tavuğu koyalım şuraya.
Saç kavurma, ben burada yine saç kavurma tercih ederim ama çıtır tavuk demek zorundayım burada.
Aynen.
Kalamar mı pizza mı? Pizza baba.
Pizza kanka ben mesela burada.
Gözün kapalı pizza. Kalamar da bir yere kadar yani.
Bir yere kadar harbiden.
İskender gelmedi harbi ya. Pirzola mı kumru mu? <laughs> Vallahi arkadaşlar pirzola güzel eyvallah. Başım gözüm üstüne ama ben
Pirzola bayar bir müddetten sonra ama kumruyu ömrünün sonuna kadar yersin.
pirzola yani bir yersin, iki yersin, üç yersin, dört yersin. Yeter lan dersin ama o kanser edici kumru var ya, kanser edici. Onu yediğin zaman kanser olacaksın ya.
Spatula ile kazıyacak böyle şeyin üstünden, anladın mı?
Heh. <laughs>
Onu atacaksın ağzına. Siyah siyah parçalar olacak.
Orada ya pirzolayı da çok severim. Yanında şöyle güzel bir salata olsa.
Vallahi ben yemediğim için kumru burada her türlü benim tercihim.
Vallahi ben de vallahi pirzola da çok ete gitti ama güzel ya pirzola.
<laughs>
Güzel bir
Kanka tamamlayıcıları düşün bak. Kumrunun yanında patatesi var, turşusu var, kolası var, kaşarı var, sucuğu var, sosisi var. Hani pirzola düz pirzola, anladın mı? Alıp kuru kuru yiyeceksin.
Niye düz pirzola oğlum? Güzel böyle yağlı yağlı pirzola yapacaksın, çevireceksin.
Kanka.
İsti fırında onu bir güzel şöyle çevireceksin.
He, orasını bilmiyorum.
Pirzolanın yanına da yufkasını vereceksin, yanına salatasını vereceksin, acılı ezmesini vereceksin, kolasını vereceksin.
Salatayı koymuyorsun, yufkayı koydun yeter.
Bunun yanına patatesi turşuyu koyabiliyorum, buna da koy.
Ha, yok kanka, hayır. Kanka görsele bakıyoruz biz şu an. Öyle dedik.
Vallahi ben pirzola derim ya.
<laughs>
Vazgeçtim. Şimdi düşündüm harbi pirzola saplar tantuni mi hamburger mi?
Tantuni her türlü saplar hamburgere bence. Bak hamburger yine iyidir ama güzel bir tantuni çok daha iyidir.
Vallahi ben hamburger diyorum ya.
Ben burada tantuniciyim.
Ben vallahi benim karşıma getirseler baba tantuni mi yiyeceksin hamburger mi yiyeceksin ömrünün sonunda hamburger yerim.
Ben tantuni yerim burada.
Ömrümün sonuna kadar hamburger yerim. Bu resimdeki hamburger değil ama homemade.
Yok, homemade.
İçine istediğimi koyarım.
Hı hı.
Sıkıldın tiftikli yap, sıkıldın tavuklu yap, sıkıldın içine farklı farklı sucuklu burger yap.
Öyle de
Bu baba bunda ne? Tavuk tantuni, et tantuni.
ama et tantuninin de o sosunu somurarak yiyeceksin, anladın mı? Çok güzel oluyor.
Tantuni de çok güzel.
Çok arada kaldım. Bu ikisi gelmemeliydi şu an ya.
Vallahi burada ben de kaldım. Bunlar final karşılaşmasına gelebilirdi.
<laughs> Aynen öyle, erken eledik birisini.
Mersin olarak tantuni, Mersinli olarak. Mersinliyim hamburger. Vallahi bence de arkadaşlar şimdi hamburger ne olursa olsun hamburger daha çok çeşidi var.
Hamburger daha çok keyif veriyor bir müddetten sonra insana.
Evet. Hamburger derim.
Hı.
Kavurma baba. Gözüm kapalı kavurma derim. Gözüm kapalı ben burada içli köfte derim.
İçli köfte. Bak ben de burada içli köfte derim.
Ben baba pirzola bir yere kadar.
Bana aynen.
Ben içli köfteyi ölene kadar yerim.
<laughs> Her türlü yersin.
Direkt içli köfte ya. Pirzola mirzola hikaye oğlum bunun yanında. Bol yağlı olacak o içli köfteyi ısıracaksın.
Of.
Onun yağı çıkacak bileğine kadar, şuradan dirseklerine kadar.
Kırmızı kırmızı akacak böyle harbiden var ya.
Ah! Akacak yani direkt içli köfte. Biz yarın bir içli köfte yemeye gidelim seninle ya.
Sakalının içine falan girecek. Harbi bir gidek ya.
Beyti mi pizza mı?
Pizza kanka, beyti de bir yere kadar hani.
Pizza bence de ya. Beyti de yani kanka pizza pide yerine koyuyorum ben bunu.
Heh.
Anladın mı? Bana pide mi beyti mi desem, pizza mı beyti mi desem pizza. Beyti ne oğlum?
Pizzanın da çok çeşidi var çünkü, anladın mı?
Pizza da çeşidi çeşidi farklı farklı yap.
Harbi çok çeşidi. Ton balıklısı var, osu var, şusu var, busu var.
Ton balıklı ben sevmiyorum ya.
Benim hoşuma gidiyor arada ton balıklı. Bak balık normalde sevmem ama ton balığı yiyince hoşuma gidiyor.
Hiç yemedim ton balıklı pizza. Pizza baba.
Kavurma mı hamburger mi?
Ben kavurmayı yiyemediğim için hamburger mesela burada. Ananaslı pizza iğrenç bir şey bu arada.
Oğlum bizim obez gibi olduk biz ya. Final karşılaşması pizza hamburger mi olacak ya?
Harbi öyle olacak.
Pide mi pizza? Pide. Pide baba, pizza ne? Ben pizza yemeli ne kadar olmuştur? Ben pizzacı pideciyim. Vallahi kavurmayı çok severim. Ama şimdi ömrümün sonuna kadar hamburger mi kavurma mı deseler kavurma. Pilav üstü oluyorsa.
Hamburger. Kanka bak. <laughs> Hayır, hamburgeri dedin hani çiftlikli dedin, sucuklu dedin, her türlü.
Niye oğlum amına koyayım? Bunu her türlü çeşit yapabiliyorsam kavurma, sacda kavurma, pilav üstü kavurma, dürüm kavurma.
<laughs>
Ondan sonra ne bileyim tırnak pide üstüne koy.
Tamam hadi kat kat onları da kat. Yapacak bir şey yok. Sona geldik artık. Seçenek oluşturmalıyız.
Fotoğrafa göre yapıyorsak bu.
Fotoğrafa göre yapıyorsak zaten her türlü sol şu an hani ben yemiyorum ama canım çekiyor şu an solu.
Ekmek arası kavurma. Saç kavurma.
Kanka ben sol her türlü.
Ben içli köfteciyim arkadaş. Ben içli köfteciyim arkadaş.
İşçi köfteciyim. Ben de işçi köfteciyim yani.
<laughs> Ben içli köfte derim burada.
<laughs> Kanka içli köfte de bak bu kadar kalın olmayacak anladın mı dışı?
Ben harbi burada içli köfte derim. Oğlum hayalim ya bak, benim hiç çevremde yok.
Dışı ince ve çıtır olacak bak.
Bir tane şöyle içli köfte ben yapmayı biliyorum.
<laughs>
Mükemmel içli köfte yapıyorum diyecek bana biri.
Yarın denemedik mi? Bak yapması ne biliyor musun?
Yapamayız oğlum. Çok zor, çok zor.
Kanka buzdolabı poşetini alıp katlayacaksın. Görüntüsü iğrenç olur ama beceririz bence.
Aşırı zor, aşırı zor. Harbi çok zor. Deneyek mi lan?
Deneyek mi yarın?
Bir yemek yayını falan yaparsak deneyelim lan içli köfte. İskender miskender çıkmadı ya. İskender çıkmadı ki.
64'lü yapsaydık çıkardı da 32'li yaptık ya.
Abi net içli köfte ben de baba ya.
İçli köfte, içli köfte.
Kavurma mavurma hikaye ya. XP kazandık.